Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarınızın hertzini nasıl arttırabileceğinizi göstereceğim. Şimdi kısaca hertzinin nasıl arttığını göstermek için şunu göstereceğim. OBS'de arkadaşlar maksimum hertziniz kaçsa o kadar FPS'te kayıt yapabilirsiniz. Ben şu an 90 FPS'te kayıt yapıyorum çünkü ekranım 90 Hz. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şimdi ilk önce arkadaşlar geliyoruz. Google'a geldik. Geliyoruz arkadaşlar. CRU yazıyoruz. Yazın. Şimdi şuradan şu şeyi açıyoruz. Şu siteyi açıyoruz. En aşağının biraz yukarısında şöyle bir yer var. Burada geliyoruz. En şeyine, en yeni sürümü yani 5.1.5.1 var. Sizdeki en yeni sürümüne tıklayın işte. En üstteki en yeni sürüm oluyordur. İndirin aga. Bunu direkt buraya atın. Ben direkt masa üstüne indirmeyi ayarlamıştım. Şimdi bu geldi böyle. Bunu ne yapıyoruz? Bunun içini açıyoruz arkadaşlar. Şurada CROX var. CROX'yi aga şuraya atıyoruz. Buraya atalım. Şu anda CROX'imiz geldi. Şimdi bunu açın arkadaşlar. Buradaki hiçbir bokla işimiz yok kanka. Sadece şurası var. Ben burayı bir sileyim. Şimdi burada bizde bir tane alsalım. Boş verin işte onu. Buradan add var şurada. Add'e tıklayın arkadaşlar. Sonra otomatik PC seçin. Bu kalsın. Buradan çözünürlüğünüzü arttırabilirsiniz ama önermiyorum çünkü ekranınızın çözünürlüğüne uygun olmayan bir çözünürlük yaparsın. Sen burada gidip 768 yerine 1200 yazarsınız. Arkadaşlar bilgisayarınızın ekranı siyah ekran verecektir. Çözünürlükten dolayı. Ama bir şeye tıklamayın. Böyle tıklamayın yaparsınız işte. Çünkü 15 saniye sonra otomatik olarak geri alınıyor. Şimdi burası bizi öyle ilgilendiren kısım değil. Zaten burası otomatik bilgisayarınızın pikseline göre ayarlanıyor. Bizi ilgilendiren kısım şu kısım. Şimdi ben nasıl yaptım? Direkt kanka, yani direkt şey yazmayın. 144 yazmayın buraya.
Bilgisayarınızın hızı kaç? 60'tır büyük ihtimal. 60'tan fazlaysa da şöyle yapın aga. 5-5 arttırın. Mesela benim bilgisayarımda hızı 60. 65 koydum. Böyle yaptım. Bunu yaptıktan sonra okey diye bilgisayarı yeniden başlatınca buraya sağ klik yapın. Görüntü ayarları deyin. Geçmiş görüntü ayarları deyin. Burada hertziniz zaten şeydir. Bir de niye 95 kullanmıyorum diye sorarsanız. Bakın 95'e geçtim. Şey koyalım. Ekran ortasında şurada bir çizgi var. Siyah aşağı doğru sol bir çizgi. Belki siz göremiyorsunuz ama benim ekranımda şöyle bir çizgi oluşuyor. Yani 95'i kullanmıyorum yani. 90 kullanıyorum, gözükmüyor. Bu çizgi rahatsız oluyorum çünkü 95 çekince bu çizgiden rahatsız oluyorum. Neyse, 90 olduğunda buradan görebilirsiniz. Hatta şey de göstereyim. Gram görüntüsünün tüm bağlantılı özellikleri. Muhtemelen burada da 90 Hz var. İşte şimdi şöyle işliyor bu şey. Bu şeyi ben düzelteyim de. Ben de 90 Hz çünkü. Bok olmasın. Şunu deli diyelim. Tam böyle kalsın öyle. Şey, buradan en yaptığınız arkadaşlar. Mesela 240 yazdınız. Ama bu görüntü ayarlarını göstermiyor. Yani şey. Yanlış kaldım. Burada hiç buraya bastığınızda 240 falan filan bir bok göstermiyor. Niye dersiniz? Arkadaşlar görüntü ayarlarında bilgisayarınızın desteklediği hertz kadar görebilirsiniz. Mesela ben burada maksimum 95 görüyorum. Niye? Çünkü bilgisayarım 100, 105 veya daha da fazla hertz'i desteklemiyor arkadaşlar. Yani burada şey değil. Mesela 4 slot var ya şimdi burada maksimum. Mesela ek hertziniz 60. 60 kalsın. Zaten 60 kalsın burada. Hiç ellemeyin 60 varsa. Yoksa da 60 ekleyin. Şuradan otomatik PC yapın. 60 ekleyin. Şuraya.
Bir şekilde ekleyin. Çünkü yanlışlıkla en düşük şey bilgisayarın desteklemediği bir şey olabilir. Bu yüzden de bilgisayarınız çökebilir falan filan, sorunlar yaşanabilir. Ekran kullanamamazsınız. Türkçe nazar ettim ben. Bilgisayarınızın ekranını kullanamazsınız. Simsiyah olur. Yani burada illa 60 olacak. Ama 60'tan fazla destekliyorsa mesela 60, 75, 70, 75 yaptınız. 75'e kadar full destekleri, 75'te destekledi. 75'te desteklediyse en düşüğü 75'i koyarak 75, 80, 85, 90 deneyin. 80 ondan denedikten sonra 90'a kadar oluyor diyelim. Oldu. 95, 90, 95, 100, 105 dedi. Şimdi benim gibi mesela 95'e kadar oldu. Ben onu denedim. Bilgisayarımı yeniden başlattım hem. Her ayar yaptıktan sonra okey deyip bilgisayara şey yapmanız lazım ya. Ayar yaptıktan sonra şurada 4 sırası doldurduktan sonra okey deyip bilgisayara başlattık. Yeniden başlattıktan sonra 95'e kadar çıktı ben de mesela. Şu an bende öyle. Arkadaşlar %105 silin. 95'te sizin gibi böyle ekranın ortasında siyah bir çizgi çıkıyorsa 90'a da 95'e siz bilirsiniz. Yani ne diyeyim, 90'a sabitleyin, bir tane rahatsız olmanız falan filan, rahatsız etmediğiniz mükemmel bir çözünürlük bulun falan Hz bulunuz. Onu sabitleyin arkadaşlar. Zaten bilgisayarınız açıldığında 90 Hz'de çalışacak. 90'da çalıştığı için rahatlıkla 90 FPS videolar çekebilirsiniz. 90 Hz oyun oynayabilirsiniz. Neyse, bugünkü video bu kadardı dayı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.